Herkese merhabalar. Konya Gündem olarak bugün Zafer Meydanı'ndayız. Ne yapacağız? Birkaç soru soracağız ve para dağıtacağız. Merhaba, Konya Gündem'i takip ediyor musunuz?
Takip ediyorum.
Bizden iki yüz lira para kazandık. Dünyası on altı diğer arkadaş var.
Evet.
iki yüz lira para kazandınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet ediyor üç kişi. Ben de ediyorum bakın.
Size de iki yüz lira bir ödül veriyoruz. Beraber bir yemek yiyin, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. E, takip ettiğiniz için size bir iki yüz lira veriyorum. Evet arkadaşlar merhaba. Konya Gündem'i takip ediyor muyuz? Siz de gördüm. Benden dört yüz lira para kazandınız. Bir beraber hep birlikte yemek yiyin, tamam mı?
Takip ettim abi.
Al. Bizden iki yüz lira para kazandın.
Teşekkürler. Allah razı
Takip ediyormuşsunuz, evet. Bizden iki yüz lira para kazandınız.
Aa, teşekkürler.
Rica ederiz. Sen iki yüz lira bizden para kazandın.
Abi teşekkür ederim.
Takip etmeyi unutma. Arkadaşlarına da bizi tavsiye et, tamam mı?
Ettim. Tamamdır abi.
Sayfamızda takip ediyorsunuz. Ortak arkadaşlarımız da var. Bizden iki yüz T L kazandınız. Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim.
Evet, kaç ortak var?
İki ortak.
Ee, iki.
Abi benim bir tane ortağım var.
Bir tane ortak var. Senin kaç tane? Size iki yüz lira hediye. Konya sokaklarındayız. Konya Gündem olarak takip edene para ödülümüz var. Sizler de para ödülü kazanmak istiyorsanız bizi takip edin. Görüşmek üzere.